Merhabalar, on üç Yıldız Tohumculuk ve on üç Yıldız Yetimler Vakfı olarak bugün Eskişehir Sivrihisar Demirci Köyü'ndeyiz. Yanımızda değerli muhtarımız var. Muhtarım, önce sizi bir tanıyalım.
Ben Sivrihisar Demirci Köyü Muhtarı Emrullah Akpınar. Memnun oldum.
Biz de memnun olduk. E, muhtarım, sizin aracılığınızla e, bölgemizde ihtiyaç sahibi çiftçimize ulaştık.
Evet. Evet.
Onlara tohumumuzu ve gübremizi getirdik.
Evet. Evet.
Kendi yaptığımız, kendi yerli ıslahımız olan tohumumuzdan ürettiğimiz unumuzu getirdik.
Allah razı olsun.
Ee, İnşallah seneye güzel bir hasat alırlar.
İnşallah.
Onlar da mutlu olurlar.
İnşallah.
Ee, hayırlı olur inşallah. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
İnşallah. Ben çok teşekkür ediyorum böyle bir iş yaptığınız için. Yani köyüm halkına gurur duydum. Ne iyi böyle insanlar var bu memlekette. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Yani fakirin elinden tuttuğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
Bereketli olsun inşallah.
İnşallah.